Tirebolu 42 Çay. Seçkin marketler ve www.tireboluçay.com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündemini size son 24 saate yansıyan bilgilerle paylaşmaya çalışacağım. Tabii ki bir kısmını kamuoyundan izlemiş olabilirsiniz. Bir kısmını yorumlarla birlikte sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Aldığımız bilgileri de sizlere iletme gayreti içerisine gireceğim. Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ederek başlamak istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir. Bu küçük notu sizlerle paylaşalım ve hemen şöyle Samsunspor maçının gerisinde kalan noktalara doğru bir göz atalım. Evet, Samsunspor galibiyetinden sonra Galatasaray'da moraller bir hayli yükseldi. Önce Fenerbahçe, arkasından Galatasaray'ın Samsunspor galibiyeti hem ligde hem kupada işlerin iyi gittiğini gösteriyor. Okan Buruk da bu arada 11'ini buldu. Lemina'yı bu kadronun içerisine monte etti. Gabriel Sara'yı 10 numara yaptı Mertens'in yerine. Onlardan verim alıyor. Yunus Akgün'ün düzelmesi, Barış Alper'in eski günlerine tekrar geri dönmesi, bunlar önemli avantajlar. Tek sorun sağ bek konusuydu. Onu da Samsunspor maçında Sallai ile geçiştirdi. Şimdi Kaan Ayhan mı yoksa Frankowski mi? Onu bekliyoruz. Bakalım bu noktada Kaan Ayhan düzelirse öncelik Kaan Ayhan'da, düzelmezse Frankowski konusu gündemde olduğunu söyleyelim ve Morata ile ilgili herhangi bir sorun var mı diye konuşuluyor. Bununla ilgili de bir bilgi verelim. Morata'nın bir açıklaması var. Diyor ki önemli olan benim ne kadar süre aldığım değil ya da ne kadar oynadığım değil. Önemli olan takımın şampiyonluğu. Eğer takım şampiyon olursa bir problem olmaz. Yani ben şampiyonluğu önceliyorum cümlesini söyledi. Bu da önemli. Tabii ki Galatasaray için az önce söylediğim gibi kanat oyuncuları Barış Alper Yılmaz ve Yunus Akgün gerçekten çok değerli ama ikisi için de tehlike çanlarının çaldığını vurgulamak isterim. Nedir bu değerli konu? Çünkü Barış Alper 43 maçta 11 gol, 5 asistle tam 16 gole tesir etti. Diğer taraftan Yunus Akgün'e baktığımızda 37 maçta kariyer rekoruna doğru gidiyor. 21 gole doğrudan tesir etti. Bunlar gerçekten de çok değerli rakamlar ve bir anlamda da şunu söyleyelim. Bugün kamuoyunda da vardı. Kimse ne Hakim Ziyech'i ne Wilfried Zaha'yı arıyor. Onlar gerçekten de Galatasaray'a büyük katkı sağladılar ama onları bekleyen tehlikeler de var. Yani daha doğrusu Galatasaray'ı bekleyen tehlikeler var. Onlardan da size bahsedeceğim ama kanatları güçlü, kanatlanan bir Galatasaray'dan bahsediyoruz desek yanlış olmaz. Evet, şimdi transferle ilgili başka noktalar da var ama öncelikle şunu söyleyelim. Bir önemli nokta Icardi ile ilgili geldi. Ondan başlayayım. Hani bu nokta çok mu doğrudur bilemeyiz ama madem Interlive sitesi böyle bir haber yapmış, sizinle de paylaşalım. Interlive sitesinin haberine göre Icardi sezon sonunda Galatasaray'dan ayrılacak ve ülkesine gidecek. Tabii bunun altını nasıl doldurmuşlar onu söyleyelim. Bu Galatasaray sevgisinden uzaklaştığı için değil, tamamıyla Galatasaray'la ilgili sorunun ortada olmadığı, sadece çocuklarına yakın olmak ve Wanda Nara ile yaşanan süreci yönetebilmek adına ülkesine dönecek diye bir altını doldurmuşlar. Açıkçası ben yani Galatasaray'dan ayrılacağını düşünmüyorum ama sonuçta aile ve çocuklar olunca işte Muslera da onun için gidiyor. Muslera'nın yerine yeni bir adaydan bahsedildi. Onunla ilgili de bilgi aktaracağım size. Şimdi Pep Guardiola'nın bir şekilde açıklaması var. İlkay'ın bir yıl daha sözleşmesi uzadı. Dolayısıyla burada kalacak demek istiyor. Ama yazın ne olur bilmiyorum diyor. Yani eğer kalmasını istiyorsa o takdirde mutlaka kalması yönünde bir takım girişimleri olacaktır. Zaten sözleşmesi var, kalsın diyecek. Onu söylüyoruz. Ama İlkay için de açıkçası son şans. Bu şansı ya kullanacak ya kullanmayacak. Yani bir sene daha Manchester City oynadıktan sonra İlkay'ın gelme ihtimali kalmaz. Onun için de bu sene son bir karar verecek. Ya Galatasaray ya da Manchester City'de kalacak ve Galatasaray defterini kapatacak. Böyle bir ikilemin içinde. Ama dikkat ederseniz Pep Guardiola da bu haberi doğruluyor. Yani böyle bir gelişme olduğu haberini doğruluyor. Bir anlamda biz de zaten sizlerle paylaşmıştık. Şimdi Uğurcan Çakır'la ilgili bir haber var. Ondan da bahsedelim. Biz sürekli zaten söylüyoruz burada sizlere. Uğurcan Çakır'ı Trabzonspor Türkiye'den herhangi bir kulübe satmak istemiyor. Nitekim 61 Saat sitesine de böyle bir açıklama yapmış yöneticiler. Böyle bir şey bizim masamıza dahi gelemez diyorlar. Yani bırakın hani transfer konuşmak için bile gelemez. Mesela Evren Eren'de öyle bir durum söz konusu olmamıştı. Burada böyle bir iddiaları var. Bakalım bu iddianın ne kadar gerçekliği olacak. Çünkü bir anlamda kulüpler şöyle durumla karşı karşıya kalıyorlar. Önce bu tür kararlı tutum izliyorlar. Sonra oyuncunun gitme isteği, oyuncunun performansı, işte kulübün maddi ihtiyaçları vesaire gibi birçok konudan biraz durumlar değişebiliyor. Şimdi Torreira ile ilgili bir haberimiz var. Ondan bahsedelim. Lucas Torreira ile sözleşme uzatmayı düşünüyor Galatasaray. Biliyorsunuz River Plate çok fazla arkasında ve peşinde. Dolayısıyla o noktadan kurtulmak için, kurtarmak için onu Lucas Torreira'yı 2 yıllık sözleşme uzatma masasına davet ediyor Galatasaray. 2026'daki sözleşmesini 2028'e uzatmak istiyor. Şu anda 2 milyon 750 bin euro alıyor. Evet, eğer 2028'e kadar sözleşmesini uzatabilirse bu takdirde de ortalama 4 milyon euro gibi işte imaj hakları vesaireyle bir para eline geçecek. Güncel piyasa değeri de 13 milyon euro. Yani eğer bir takım almak istiyorsa da asgari 10 milyon euroyu cebinden çıkarması lazım. Bunun çok üstünde değeri var ama bu rakamı çıkarması gerekiyor, onu söyleyelim. Ve bir önemli noktada Yunus Akgün konusunda yönetim bu konuda elini çabuk tutuyor. Çünkü Avrupa'nın gündeminde çok fazla ses getirmeye başladı Yunus Akgün. Üstelik de şu 11 milyon euroluk serbest kalma maddesi çok ciddi ve can sıkıcı. Yani herhangi bir kulüp gelip 11 milyon euroyu verirse oyuncu bir anda serbest kalabiliyor. Onun için de Galatasaray bu konuda elini çabuk tutup 2 milyon euro yaklaşık işte 70-80 milyon TL civarında bir rakamla bu işi bitirmek istiyor. Yani Galatasaray'da hummalı bir transfer çalışması olduğundan bahsedebiliriz. Onu da vurgulayalım ve devam edelim bakalım neler var. Gelelim Osimhen konusuna. Osimhen'siz bir Galatasaray haberi yapmak mümkün değil. Hatipoğlu Osimhen'in Samsunspor maçı sonrası yaptığı açıklamalarla ilgili olarak bir açıklama yaptı. Osimhen'in sözleri ayrılacağı anlamına gelmiyor. Galatasaray her zaman kalbimde dedi, ayrılacağını söylemedi. Yani Galatasaray'a olan bağlılığını söyledi dedi. Bunu böyle mi okumak lazım? O ayrı bir konu ama 1 milyon forma satışıyla ilgili kampanyada başlattı Galatasaray. Amaç ne? Çok net bir şekilde amaç bu noktada maddi gelir elde etmek ve bütçesini hazırlayabilmek. Peki son durum ne? Ondan da biraz bahsedelim. Osimhen'le ilgili olarak 3 kulübün isteği ve iddiası devam ediyor. Bu manada baktığımızda gerçekten can sıkıcı bir durum var Galatasaray açısından diyebiliriz. Evet, genel anlamda bunları söyledikten sonra Kevin De Bruyne'den Galatasaray'ın vazgeçmediğini söyleyelim. Ve çünkü oyuncu da güzel bir proje olursa ben varım dedi. Ve George Gardi bu transfer için de devreye girdi. Projesini Galatasaray'ın projesini Kevin De Bruyne'ye anlatacak. İkna edebilecek mi? Onu zaman içerisinde göreceğiz.
Ve gelelim şimdi de çok fazla uzatmadan şu Alban Lapon transferine, Nantes'ın kalecisi. Şimdi şöyle bir gerçek var. Nikola Şira diyor ki Galatasaray'ın listesinde, diyor ki o bir transfer sihirbazı diyebileceğimiz bir kişi. Kiralamayla ya da bonservisiyle 2027'ye kadar sözleşmesi var 26 yaşındaki oyuncunun. Ancak şöyle bir baktığınız zaman oyuncu neredeyse Aralık ayından bu yana kadroda yok. Yani oynamıyor. 15 maç oynamış, 1350 dakika. O zamandan bu yana oynamıyor. Yani lig sezonunun başında başlamış, sonrasında sakatlığı da yok. Ama tercih edilmiyor. Gönderilmesi düşünülüyor. İşte bunu tabii Galatasaray dikkate alacaktır. Onu özellikle söyleyelim. Ve gelelim diğer haberimize. Barış Alper'le ilgili bir haberimiz var. Biliyorsunuz Samsunspor maçında West Ham izlemişti. Şimdi de Conte diyor ki bana onu alın. Dolayısıyla bu rekabette de fiyatı 30 milyon euroya kadar çıktı diyebiliriz. Ama üstü olur mu? Biraz Türkiye'den bu tür rakamlar çok fazla çıkmıyor. Ama Galatasaray 30 milyon euroyu görecek gibi görünüyor. Son olarak da Osayi Samuel konusundan bahsedelim. Daha önce de gündeme getirmiştik. Galatasaray iddiası güçleniyor. Çünkü Osayi Samuel'in Fenerbahçe ile maddi olarak anlaşamadığı çok net olarak biliniyor ve menajeri de Galatasaray'la ön görüşmeleri yaptı. Fenerbahçe anlaşamazsa diyor biz zaten Galatasaray'a gitmek istiyoruz. Galatasaray'ın da böyle bir beke ihtiyacı var. Gerçekten ilaç gibi olur. Siz Osimhen konusunda ve özellikle şimdi söyleyeceğim Osayi Samuel konusunda ne düşünüyorsunuz? Paylaşırsanız sevinirim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.